çok yemek yiyorum ama aslında ihtiyacım olmadığı halde yiyorum. Bazı zamanlar tıkınırcasına yiyorum ve sonra pişman oluyorum. Aslında ihtiyacım yok ama engel olamıyorum diyorsan bu bölümde gel yemekle olan ilişkimizi konuşalım. Çünkü aslında sadece yeme meselesi değil bu. Sadece açlık tokluk meselesi değil. Psikolojik olarak arka planında neler var? Bu bölüm bunu detaylıca konuşalım istiyorum. Terapist koltuğuna hoş geldin. Ben Merve Başıbüyük travma odaklı çalışan bir terapist olarak terapist koltuğunda otururken aklımdan ve kalbimden geçenleri seninle paylaşıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Müzik <laughs> Şimdi yemekle olan ilişkin belki tahmin etmeyeceğin kadar çok daha derin yerlere değiniyor aslında bakarsan psikolojik olarak yemekle olan ilişkin her şeyden önce hayatla olan ilişkin, bedeninle olan ilişkin, anne babanla olan ilişkilerine kadar dayanıyor. Birazdan bölümün ilerleyen kısımlarında buralara çok fazla değineceğiz ama önce şunu netleştirmek istiyorum. Eğer yemekle ilgili çok memnun olmadığı şeyler varsa, yemekle ilgili arandaki ilişkiyle ilgili bazı problemler yaşıyorsan, bu birkaç çeşit tür problem olabilir. Mesela bir tanesi e, yemeği reddetmekle ilgili olabilir. E, kimileri böyle zorluklar yaşıyorlar. Bir tanesi de aslında fazla, düzensiz ve ihtiyacın olmadığı halde, duygusal olarak yemek diyorlar ya, o şekilde yemek olabilir. Bugün bu bölümde biz ikincisini konuşacağız. Yemeği reddetmeyi değil ama istemediğim şekillerde istemediğim şeyleri yiyorum konusunu konuşacağız. Şimdi bu durumu yaşayan birisiysen çoğunlukla şöyle olur. Yersin o yemekleri ve ondan sonrasında çok fazla suçluluk ve pişmanlık pişmanlık hissedersin. Belki bundan kaynaklı olarak bedeninle olan ilişkin de bozuktur. Yani senin bedeninle olan ilişkin, bir neden sonuç ilişkisine aslında çok daha bakmadan ama birbirini etkileyen bir yerde e, olabilir. Hem yemekle çok iyi bir ilişkin yoktur, hem bedeninle çok iyi bir ilişkin yoktur. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum, yani bölümün başında daha şunu netleştirmek istiyorum. Yemekle ilgili yaşadığın herhangi bir problem, duygu regülasyonu yapamamanla ilgilidir. Bunu bu kadar net ve açık bir şekilde ortaya koymak istiyorum öncelikle. Duygu regülasyonu ne demek? Duygu regülasyonu aslında duygularını düzenlemek demek. Peki duygularını düzenlemek ne demek? Nasıl yani? belki bazı duyguları hissetmemek mi demek? Hayır öyle bir şey değil. Aksine duyguları hissedebilmen yeri geldiğinde, yeri geldiğinde de o duygular tarafından tüketilmeden ve o duygular tarafından yönetilmeden bazı şeyleri yapabilmen demek. Duygu regülasyonu konusunu ben bilmiyorum yani konuştuğum her yerde konuşuyorum herhalde. Belki sen de çok fazla duymuşsundur. Çünkü bence bir insan eğer tek bir şeyi kendi iyiliği için öğrenmesi gerekseydi duygu regülasyonunu öğrensin derdim. Çünkü hem bütün ilişkilerimize yansıyor hem de kendimizle olan ilişkimize çok fazla yansıyor. Bununla ilgili bir bölüm de yakın zamanda gelecek. Mutlaka onu da dinle derim. E, buraları çok daha açtığım ve çok fazla bilgi paylaştığım bir bölüm olacak o. Şimdi besin ihtiyacına baktığımızda bizim ilk karnımızı doyuran şey anne sütü. Bizim aldığımız ve en çok ihtiyacımız olan ilk besin anne sütü. Ve onun dışında aslında çok uzun süre boyunca anne sütü dışında başka hiçbir şeyle beslenmiyoruz. Suya bile ihtiyacımız olmuyor. Aslında anne sütünün ne kadar faydalı bir besin olduğunu birçok farklı yerden duymuşsundur muhtemelen. İlk 6-8 ay boyunca biz sadece ama sadece bu dünyada annemizden besleniyoruz. Annemizden, annemiz bir kaynak, bir besin kaynağı biz bizim için. Ve çocuk için annesiyle beslenmek demek yani anne sütünü emmek demek sadece karnını doyurmak demek değil. Aslında fiziksel bir ihtiyacını da doyurmak demek ve duygusal başka ihtiyaçlarını da doyurmak demek. Mesela anneyle yakın olmak gibi bir ihtiyacı karşılamak demek. Değil mi? Çok yakın olunan bir nokta. Kucak kucağı olmak demek. anne sütünü almak demek. Annenin kokusunu şöyle bebeklik dünyaya geldiğinde anneyi tanıyorlar ama bu anneyi yüzünden vesaire değil. Annenin memesinden salgılanan o hormonlar sayesinde annesinin kokusuyla tanıyor ve memeyi bulmak gibi bir içgüdüsü var bebeğin. Anneyi böyle ağzına hatta çevirirler böyle bir emme refleksi vardır ya. Dünyaya geldiği ilk temel reflekslerden bir tanesi emmek bu. Dolayısıyla emme eylemi yani karnını doyurma eylemi e, çok farklı noktalara temas ediyor. Anneyle göz göz olmak demek. Belki annenin onun başına okşaması demek. Annenin ona güzel sözler söylemesi demek. Dolayısıyla buralar yani anneyle olan ilişkimizde çok önemli bir kısım. Yemek ilişkimiz yani yetişkinliğe geldiğimizde de eğer bununla ilgili yemeklerle ilgili bazı problemler yaşıyorsan dönüp oralara çoğunlukla bakabiliyoruz. Mesela diyelim ki senin böyle bir problemin varsa emebildin mi anneni? Anne sütü alabildin mi? Çoğu zaman birçok sebepten birçok insan anne sütü alamayabiliyor. Yani en idealini yaşamıyoruz biz bu dünyada tabii ki. Dolayısıyla herkes için bu mümkün olmayabiliyor. Birincisi mesela sorularımdan birisi bu olurdu. İkincisi eğer anne sütü aldıysan ne kadar süre aldın ya da bırakmakta zorlandın mı? Kimileri için çok uzamış bir anne sütü ile beslenme durumu olabiliyor. Çünkü dediğim gibi artık çocuk başka şeyler yemeye başlasa bile onu bırakmak istemiyor. Çünkü orada karşıladığı tek ihtiyacı karnını doyurmak değil. Başka ihtiyaçları da doyurmak ve eğer benim annemle hala yakın ilişki kurabildiğim tek yer annemden süt emdiğim zamansa tabii ki bir çocuk olarak bundan vazgeçmeyi hiç istemeyebilirim. İkinci olarak yemekle ilgili söylemek istediğim şeylerden bir tanesi yemek yemek bize haz veren bir eylem. Cinsellik gibi cinsellik de haz veriyor. Bir danışanım demişti ki yemekle ilişkisi çok iyi olmayan. Ama ben hiç haz almıyorum yemek yerken. Yani o kadar sinirli olduğunda ya da üzgün olduğunda yiyorum ki onu hızlı hızlı yiyorum ki kafamda düşünceler geçiyor. Hiçbir şekilde ben onu yerken hiçbir haz duymuyorum. Nasıl olabilir ki bu? Ben niye bunu yapıyorum anlamıyorum diyordu. Ama bu haz dediğimiz şey illaki bunu fiziksel olarak hissettiğim bir yerde olmak zorunda değil. Hormon Hormonal düzeyde biz beynimizin ödül merkezi uyarılıyor yemek yerken dopamin hormonu salgılanıyor ee, aslında bu bağımlılık e, yaratan durumlarda da böyle olur mesela işte alkol uyuşturucu aldığımda çok fazla dopamini çok kısa sürede çok fazla düzeyde alırım aslında baktığımızda tıkınırcasına yemek dediğimiz şey var ya yani atıyorum paket paket e, atıştırmalıkları hızlı hızlı ağzıma gömmem aslında bu da burada yaşanan şey de birazcık o beni daha sonrasında rahatlatıyor yani fiziksel olarak böyle bir gevş ve rahatlama haline sahip olabiliyorum ama sonrasında ne geliyor? Suçluluk geliyor. Peki buralar nasıl oluyor biliyor musun? Aslında hani tam duygu regülasyonu dediğim kısımlara geleceğim şimdi. Şöyle. Ben çok stresliyken, çok kafam meşgulken, belki depresifken, belki çok kaygılıyken elim hep böyle fazla fazla şeyler yemeye gidiyorsa, yani karnım çatlayana kadar bir şeyleri yiyorsam ya da çok fazla abur cubur yiyorsam, şeker gibi şeyleri yiyorsam orada aslında kendi duygularımdan kaçıyorum ve rahatlamaya çalışıyorum. Çünkü çözem duygularımla ilgili hazmedemediğim bazı şeyler var ve bunları çözmek için yeme eylemini yapıp kısa yoldan haz almış oluyorum çünkü rahatlayacak başka bir yol bulamıyorum. Benim başa edemediğim bir stresle karşılaştığımda diyelim ki arkadaşımla kavga ettim ve bu benim canımı çok sıktı ve bu problemi çözemiyorum belki onu kaybetmekle ilgili kaygılar yaşıyorum ya da tam tersi onu bana bir haksızlık yaptığını düşünüyorum ve böyle çok sinirliyim, hazmedemiyorum ve bu duygularla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum yani bu duygular beni adeta tüketiyor adeta bu duygular tarafından yeniliyorum. Öyle durumlarda bu baş etme kapasitemizi aşan bir seviyede olduğunda kaç savaş don tepkilerinden bir tanesini verebiliyoruz. Yani hayatta kalma modumuz aktif oluyor ve hayatta kalma modumuz aktif olduğunda da aslında oradaki tek amacımız bir şekilde hayatta kalabilmek ve zihnimizin içi dışarıyı bilmiyor. Dışarıda ne tür bir tehlike olduğunu, ne kadar büyük bir tehlike olduğunu bilmiyor. Dolayısıyla benim belki en eski başa çıkma yollarımdan bir tanesi yemeği yemek olabilir. Burası önemli. Çünkü yemekle olan ilişkim aslında öğrenilmiş bir şey. Eğer ben yemek yemeyi duygu regülasyonu yapmak için bir yol olarak bulduysam bu çocuklukta öğrendiğim bir yol çok yüksek ihtimal. Mesela annen ya da baban e, evde bunu yapan birisi var mıydı? Yemekle kendini sakinleştiren birisi var mıydı? Ya da sen stresli olduğunda sen üzgün olduğunda senin önüne hemen bir dilim tatlı bir dilim kek konuluyor muydu? Al hadi bunu ye. Özel günlerde sürekli olarak yemek sana veriliyor muydu ödül olarak? Al birazcık kendini iyi hisset diye ya da mesela sen bunu keşfetmiş olabilirsin bir şekilde çok üzgün olduğun bir gün okuldan eve gelip yemek yediğinde bunun seni rahatlattığını fark etmişsindir. Sonra böyle böyle çünkü başka bir yolun yoktur, başka bir yol bulamamışsındır. Böyle böyle aslında bu senin yıllardır kullandığın bir mekanizma haline gelir. Şimdi duygu regülasyonu konusunda Buralara çok fazla değineceğim o yüzden çok fazla girmek istemiyorum ama aslında bizim elimizde bir sürü farklı yol olmalı. Mesela ben bazen atıyorum çok stresliyken ve başa çıkamıyorken duygularımla belki birini arayıp konuşmaya ihtiyacım vardır ve o, o şekilde duygu regülasyonu yaparım. Bazen bedenimle ilişkimi değiştirmem gerekiyordur. Belki soğuk bir duş alırım, belki bir yürüyüşe çıkarım o şekilde duygularımı regüle ederim. Belki yazı yazarak duygularımı regüle edebilirim ve bununla ilgili zaten ayrı bir bölümüm var. Kendi kendini terapisti nasıl olursun diye. Yazarak nasıl kendimize yardımcı olabiliriz? Orada çok e, uzun şekilde anlattım ve çok fazla insan da bunu yıllardır kullandığını ve kendilerine çok iyi geldiğini de söyledi. Mutlaka onu da dinle derim. Değil mi? Yani benim elimde, cebimde bir sürü e, kendimi yatıştırmak için aracım olmalı. Ama bunlar benim elimde yoksa. Benim elimde alkol varsa, benim elimde uyuşturucu varsa, benim elimde tıkınırcasına yemek yemek varsa, o zaman sadece bunu yapmaya devam ediyor olurum. İşte böyle bir noktada eskiden gelen bu alışkanlık bir döngüdür. Yerim, sakinleşmek için, biraz sakinleştikten sonra pişman olurum. O pişmanlık da nereden geliyor biliyor musun? O hayatta kalma modundan çıkıyoruz bitiyor çünkü artık dopamin salgılanıyor. Birazcık zaman geçiyor ve sonra ben tekrardan modern insan beynim aktif oluyor. Orası da tam alnımızın arka kısmında olan yer. Burası mantıklı düşünme, analiz etme ile ilgili kısım. Şimdi ben hayatta kalma modundayken o kadar yoğun duyguları yaşarken bunu yapamıyorum. Bütün bunlar bittikten sonra o beynim aktif oluyor ve ben diyorum ki ben neden bu kadar yemeği yedim. O yüzden bu temel farkı bilirsem, beyinle ilgili bu yapıyı bilirsem, bunun öğrenilmiş bir şey olduğunu bilirsem ve duygularımı regüle etmek için, düzenleyebilmek için kendime yardımcı olabileceğim bir sürü farklı yol var. Bunları öğrenebilirsem artık benim bu eski yola o kadar da ihtiyacım kalmayacaktır. Bunlar dışında duygularla ilgili, yemek yemeyle ilgili değinmek istediğim bence çok önemli kısımlardan bir tanesi de şu. Yemek yemek aslında bir yerde bana bir kontrol hissi de veriyor. Yani bedenime neyi aldığım sorusu ya da neyi alıp almayacağım konusu tamamen kontrolle ilgili bir şey. Bir insan bedeni öyle kolay kolay bir şey almaz. Sistemimiz zehirlenmekten korunmak için çok donanımlı yaratılmış. Ya yani ben bir şeyi kokluyorum, değil mi? Onun kokusu bana rahatsızcı geliyor mu? Değil mi? Bir yemek bozulduğunda onu anlarım ve hemen tiks sinirim ...mesela tiksinme duygusu tamamen böyle bir yerden ortaya çıkmıştır. Bana şunu söylüyor tiksinme... ...bak bunu yeme senin için zararlı olabilir. Buralar önemli konularken bu kadar... ...ben tıkınırcasına bir şeyleri yiyorsam... ...aslında hayatımda kontrolle ilgili bazı problemler olabilir. Yani benim hayatımda kontrol edemediğim bazı şeyler vardır... ...ve bu yemek yemek de onun bir uzantısı, bir yansıması olabilir. Ya da ben duygularımı ifade edemiyorumdur kimseye. Bir öfkem vardır, onun muhatabını bulamıyorumdur. Mesela karşımda hayatının sorumluluğunu almayan birisi varsa ve böyle birisiyle yakın ilişki içerisindeysem mesela bu bir partner olabilir, eşim olabilir, sevgilim olabilir ya da patronum olabilir ya da anne babam olabilir hala onlarla çok yakın ilişki içerisindeysem ve bu kişiler tarafından sürekli belki pasif agresif şekilde belli durumlar yaşıyorsam ve kendimi yaralandığım yerde buluyorsam ama karşımda da bunun sorumluluğunu almayan ya da hiçbir şekilde muhatap alabileceğim yani duygumu ifade edebileceğim bir yer yoksa o zaman ne oluyor? Dışarı atamadığım şeyi içeri atmış oluyorum. İfade edemedikleri 20 bedenim üzerinden kontrol etmeye çalışıyorum. Çünkü ben patronumu değiştiremem annemi babamı değiştiremem ama kendi bedenimle ilgili şeyleri değiştirebilirim ya da kontrol edebilirim. Dolayısıyla aslında yine bu da bulduğum yollardan bir tanesi oluyor. Hayır diyemiyorsam ben insanlara o zaman yine kendimi tıkınırcasına yemek yerken bulabilirim. Çünkü hayır demek dur demek kontrol edebiliyorum demek ve yemek yemeye de aynı şekilde hayır ben bu besini istemiyorum demek ve durabilmekle ilgili. Hani dedim ya beynimizin aslında bu hayatta kalma modunu geçtiğimiz de zaten sakinleşmiş oluyoruz. Yeniden bağ kurma moduna girmiş oluyoruz ve beynimizin daha mantıklı düşünen, daha modern insan kısmı aktif olmuş oluyor da zaten bir şeyleri yönetmek çok daha kolay. O zaman benim ihtiyacım olan ne? Birazcık durabilmek. O hayatta kalma moduna geçtiğimde kendime yardımcı olma yollarını bulabilmek ki uzun vadede bu durumu yönetebileyim. Hani birazcık hazdan da bahsetmiştim ya. O kısımları şunları da eklemek istiyorum. Ee, senin haz almakla ilişkin nasıl? Ee, keyif almakla olan ilişkin nasıl? Yani bu mesela cinsellik olabilir ya da yatıp böyle keyif almak hayattan. Sadece boş yapmak denir ya. Hiçbir iş yapmadan e, durabilmek buralarla aran nasıl? Buralarda keyif mi alıyorsun? Yoksa kendini suçlu mu hissediyorsun? Suçluluk kısmı çok önemli. Çünkü bir noktada sen atıyorum boş boş durduğun her an annem baban gelip sana işte boş dur durma şunu yap bunu yap gibi şeyler söylüyorsa sen gülüp eğlendiğinde kahkahalar attığında şımarma dendiyse sana artık keyif almanın haz almanın hayatın tadını çıkarmanın çok da iyi bir şey olmadığına dair mesajlar almışsındır. E öyle olunca yemekle olan ilişkin de aslında birazcık olumsuz bir yöne gitmiş olabilir. Çünkü o keyif aldığı şeyden de belki suçluluk duyuyor olabilirsin. Belki cinsellikte de suçluluk duyuyor olabilirsin. Yani keyif aldığın her şey artık seni suçluluğa götürüyordur. Peki tamam bunları bildik ve öğrendik. Şimdi kendime nasıl yardımcı olabilirim diyorsan sana söylemek istediğim bazı şeyler var. Onlardan bir tanesi mindful yani farkındalıklı yeme pratiğini kazanmak. Şimdi bu konuyla ilgili mindful yürümek ve yemek yemekle ilgili Instagram'da bir paylaşım yaptım. Hem hikayemde paylaştım hem de bir post paylaştım. Çünkü çok fazla insan mesaj attı ve yorum yaptı. O noktada aslında bu konunun konuşulmasının ne kadar ihtiyaç olduğunu da fark ettim. Burada birazcık ondan bahsedeceğim. Şimdi mindful yemek dediğimiz şey, hani dedim ya biz duygusal yediğimizde, dürtüsel olarak yediğimizde orada karşılamak istediğimiz ihtiyaç midemi doyurmak değil, aslında kendimi rahatlatmak. O zaman ben her yemek yediğimde ihtiyaçlarımı birazcık değiştirmeye başlasam, yani yeme yöntemimi değiştirmeye başlasam bir şeyler değişir. Belki her kriz anında mindful ve farkındalıklı yemeye olabilirim. Ama o zamanlar bu pratiği daha sakin olduğun zamanlarda yapmayı deneyebilirsin. O kadar tetiklenmediğin, çok dürtüsel olma olmadığın zamanlarda yemeğin önüne geldiğinde belki bir tabağı tutarsın önce ve ellerindeki o ısıyı fark edersin. Yani o yemeğin verdiği ısıyı hissedersin ellerinde. Sonra onu bir koklarsın. Yemeğim nasıl kokuyor? Belki birazcık e, keşfetmeye başlarsın. işte içinde olan atıyorum karabiberin kokusunu alabiliyor muyum? Bu patlıcanın kokusu nasıl geliyor? Et nasıl geliyor? Soğan nasıl geliyor benim burnuma? Böyle olduğunda aslında farkındaysan farklı duyu organlarımı uyarıyorum. Yani burnumla koku alıyorum. Elimle sıcaklığını hissediyorum. Belki yemeğine bir süre bakabilirsin. Bu böyle saatlerce vakit geçirmek değil. İlk geldi hemen kaşına davranıp yemeği yemektense şöyle bir durup sunumuna bakmak. Çünkü gözünü de doyurmak önemli. Bunların gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bütün bu farklı duyularını uyarmaya başladığında aslında birazcık daha hem bu sakinleşmeye de geçişi sağlayan bir şey oluyor. Neden? Çünkü anda kalıyorum. Çünkü benim beynimin hayatta kalma modu aktive olduğunu diyor ki şu anda ben tehlikedeyim. O yüzden şu an odaklanamam. Şu anla ilgilenemem. Tek ilgilendiğim şey tehlikeden kaçmak. O yüzden bütün odağını ona veriyor. Bu noktada beynimizi nasıl eğitebiliriz? Ana dönüşü sağlayarak yine beden üzerinden. Ve ben yavaş yavaş elimdeki ısıyı hissediyorum. Burnuna kokular geliyor. Yemeğimi izliyorum. Böyle bir yerde beynim diyor ki bir dakika tehlikede değilim galiba. Ve sakinleşmeye başlıyor. Sonra o yemeğin bir lokmasını ağzıma atabilirim belki. Bir küçük parçasını yani et ve atıyorum kabaktan oluşuyorsa bu yemek. Önce bir eti ağzıma atıp tadına bakabilirim birazcık böyle nasıl bir geliyor? Hemen hapur hapur yemektense çok kısa bir süre. Belki 30 saniye. Sonra kabağın tadına bakabilirim. Sonra ikisini beraber yiyebilirim. Yani merak duygusuyla ve anda kalarak yemeğimle gerçekten ilgilenerek. Ya bu alsın alsın bir buçuk dakikanı alsın. Bir buçuk dakikayı bu şekilde yemeği ayırmakla sürekli konuşarak yemek yemek, bir şeyler izleyerek yemek yemek arasında çok fark var. Bu paylaştığım Instagram'daki posta bunu yazmıştım. Demiştim ki yemek yerken bir şeyler izliyor musun? Eğer izliyorsan aslında çok da iyi bir şey yapmıyorsun. Kısa vadede kendin için belki böyle keyif gibi görünen, "Oh, yemeğimi yiyeceğim, yanında da bir şeyler izleyeceğim." gibi görünen bu durum aslında senin yemeğin tadını almandan seni uzaklaştırıyor. Aynı zamanda sana çok fazla uyaran vermiş oluyor. Hem yemeğini yiyorsun hem başka uyaranlara sahip oluyorsun ve aslında çok fazla uyaran gün içerisinde ses gürültü bir sürü stres bu bedenin de birazcık sakinleşmeye ihtiyacı var öyle değil mi ve bu bir buçuk iki dakikayı ayırmak bu bir pratik meselesidir bunu düzenli bir şekilde yaptığında gerçekten çok fazla şeyin değiştiğini görebilirsin ben mesela çok uzun zamandır yemek yerken sadece yemek yiyorum ve ara sıra bir şeyleri izliyorsam izlediğim oluyor öyle zamanlarda iki şey çok net fark ediyorum birincisi yemeğimi çok hızlı bir şekilde yiyorum ikincisi yemeğimin tadını almamış olduğunu fark ediyorum ve birkaç ke sefer şey oldum böyle Yemeği yedim ama hani çok da sevdiğim bir yemekti. Hiçbir şekilde keyfine varamadım gibi hissetmiş oluyorum. Dolayısıyla yazık olmuş gibi de oluyor. Yani hiçbir şey olmasa bile birazcık tadına varabilmek için önemli pratiklerden bir tanesi bu. İkincisi ise yemekle olan ilişkimizi değiştirmek için mükemmeliyetçi olmamak çok önemli. Zaten yeme bozuklukları yaşıyorsan mükemmeliyetçilikle aşağı yukarı yakın bir ilişkinin olduğunu tahmin ediyorum. Yani mükemmeliyetçi bir yapın ya da en azından bu tarz davranış setlerin olabilir. Bir terapist gözlemim bu benim. Yıllar içerisinde yeme bozukluğu olan kişilerin mükemmeliyetçi tavırların çok fazla olduğunu görüyorum. Acımasız eleştirel iç seslerinin çok fazla olduğunu görüyorum. O yüzden o mükemmeliyetçiliği birazcık esnetmek önemli. Bununla ilgili de bir bölümüm geliyor çok yakında. Çok detaylı bahsettim orada mükemmeliyetçilikle nasıl başa çıkılır. Mutlaka dinlemeni tavsiye ederim. Küçük alışkanlıklara tamam olabilmek. Yani bu yemeği ben bir kere atıyorum bu mindful egzersizi bugün sadece bir kere yapabildim ya da bu hafta içerisinde sadece iki kere yapabildim. Tamam olsun. Hiçbir sorun yok. Bu konuda kendini kutla ve yoluna devam et. Bu bir yolculuk ve bir günde değişmeyecek. ya yani yıllar içerisinde getirdiğim bu alışkanlığı bir günde değiştirmek bilmiyorum. Bana çok gerçekçi gelmiyor. O yüzden mükemmeliyetçi olmamak ve küçük parçalara ayırarak bazı adımları atmak çok ama çok önemli. Ve birçok insanın da diyet yaptığını biliyorum. Çeşitli diyetler. Bu diyetleri azıcık bozduğunda kendine belki çok yükleniyor olabilirsin. Yine dediğim gibi bu de mükemmel içiliği bırakmak ve yaptığım kadarı yanıma kardır diyerek yola devam etmek çok önemli. Üçüncüsü durmak ve neye ihtiyacım var demek. Yemek yeme dürtüm geldi ve koşarak onu yemek istiyorum gerçekten ama tamam şöyle söyledik yiyeceğim beş dakika sonra yiyeceğim. Belki o beş dakika içerisinde pencereyi açacağım ve derin bir nefes alacağım derin ama yavaş bir nefes alacağım Be beş dakika boyunca bu hazı erteleyebildiğinde beynin için aslında bir durabilme ve sakinleşebilme alanı da yaratmış oluyorsun ve böyle olduğunda. Dönüp belki yine o yemeği yiyeceksin ama belki bu sefer çok daha yavaş yiyeceksin. Belki bu sefer tıkınırcasına yemeyeceksin. Belki bu sefer daha az yemek yiyeceksin. Dolayısıyla tam bu nokta çok önemli. Neye ihtiyacım var? Sorusunu sorabilmek bu durmalarda. Belki su içmeye ihtiyacım var. Belki... Ee, benim biriyle yakınlık kurmaya ihtiyacım var ya ben yemek yiyeceğim de bir işe yaramayacak ben biriyle çok uzun zamandır yakınlık kurmuyorum aramıyorum konuşmuyorum kimseyle bunu fark edebilmek çok önemli ve bunun farkındalığıyla yemek inan ki bunun farkındalığı olmadan tıkınırcasına yemekten çok ama çok farklı bir şey dolayısıyla neye ihtiyacım var sorusunu cevaplayarak da yeme alışkanlığını değiştirebilirsin söylemek istediğim şeylerden bir tanesi de tetikleyici bulmak bence bu çok önemli noktalardan bir tanesi yine bu yazma metodunu kullanarak kendine eğer olabilirsin, bir defter tutarsın belki. Ne zamanlar, günün hangi saatinde, hangi günler yeme atakları gelmiş oluyor? Senin istemediğin yeme türünü gerçekleştiriyorsun ve öncesinde ne olmuş oluyor? Ona bakabilirsin ve böylece aslında bir patern, bir şema oluşturmuş olursun. Bir döngü olduğunu fark edebilirsin. Aa bir dakika ben her annemlere gittiğimde bunu yapıyorum ya da ben her patronumla toplantı öncesi bunu yapıyorum değil mi? Orada bir ihtiyaç olduğunu fark edersin. Neyin seni tetiklediğini fark etmen bu yeme problemini çözmek için de neye ihtiyacın olduğunu sana gösterecektir ki bu bence en önemli noktalardan bir tanesi. Son olarak da şunu söylemek istiyorum kendine şefkat gösterebilmeyi, böyle bir tutuma sahip olabilmeyi öğrenmen gerekiyor. Umarım kendine şefkat gösterebilmeyi öğrenirsin. İstemediğin yeme atakları, yeme bozuklukları adı her neyse yemekle olan ilişkinde seni rahatsız eden her ne yaşıyorsan ona sahip olmak zaten çok zor. Bir de üstüne kendini bununla ilgili suçlamak, yargılamak ve değersiz hissetmek çok daha zor. Yani en azından bu problem aynı bile kalsa kendine birazcık olsun şefkat gösterebilsen ve kendi yanında olsan diyebilsen ki bunu değiştirmeyi çok istiyorum. Elimden geleni yapıyorum ama hala değiştiremiyorum. Umarım bir gün değiştirebilirim. Umarım daha iyisi olabilir benim için. Çünkü bu çok zor diyebilsen sadece bu cümleleri kurmak bile kendin için emin ol kendinle olan ve yemekle olan ilişkini çok fazla değiştirecektir. Şimdilik benden bu kadar ufaktan duracağım bu bölümde ama bence birçok insanın çok kalbinin dokunabilecek ya da yarası olan bir şey olduğunu düşünüyorum bu yemekle olan ilişki çok fazla yere dokunuyor. O yüzden senin aklından, kalbinden neler geçti beni dinlerken onu benimle paylaşmanı çok isterim. Instagram'dan bana mesaj atabilirsin ya da YouTube'da yorumlar kısmına yazabilirsin. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendine çok ama çok iyi bak. Thank you.